Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzu sessiz modda titretme işlemi nasıl yapılır? Yani titreşimi açma ama müzik çalmadan biri bizi aradığında sadece titreşim olsun modu nasıl yapılır onu anlatacağız kısacası. Şimdi öncelikle arkadaşlar yapacağınız işlem e, telefonunuzu e, alıyorsunuz, ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Bu işlemi hemen hemen bütün telefonlarda benzer olarak yapabiliyorsunuz. Ayarlar bölümüne gelip aşağıya doğru indiğinizde bakın ses ve titreşim diye bir başlık göreceksiniz. Siz de telefonun markasına bağlı olarak burada titreşim veya ses diye de e, geçebilir bu e, başlık. E, buna gelip tıklıyoruz. Şimdi tıkladık. Burada telefonumuzun ses ve titreşim ayarları var arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorsunuz. Bakın burada telefonumuz sessiz modda şu an. İsterseniz buradan sesli moda da alabiliyorsunuz. Ee, biz sessiz moddayken telefonumuzun titremesini istiyoruz. Bakın bunu aktif hale de getirebilirsiniz. Biz kapatıyoruz. Ee, evet, sessiz modda titremesini istiyoruz. Aşağıya iniyoruz. Bakın burada sessiz modda titret diye seçenek var. Buna tıklıyorum. Bakın tıkladım, şu an e, sessiz modda titrete aldım. Biri beni aradığında hiçbir şekilde müzik çalmayacak arkadaşlar. Yani hiçbir müzik telefonda çalmayacak. E, direkt telefon sessiz modda otomatikmen titreşime girecektir. Siz de bu şekilde telefon ayarlarınızdan e, telefonunuzu sessiz modda titre seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi başka bir soru varsa da yorum kısmından sorarsanız sizler için cevaplamaya çalışırım. Şimdilik hepinize iyi günler.